Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda Milli Savunma Üniversitesi spor ve sözlü mülakatlara gelirken yanınızda getirmeniz gereken belgeleri anlatacağız. Öncelikli olarak hazırlamış olduğunuz belgelerin hepsini mavi kapaklı şeffaf dosyaya topluyorsunuz. E, bu dosyaların en üst kısmında e, kare kodlu H E S kodunuzun olması gerekiyor. Ve toplamış olduğunuz getirmeniz gereken evraklar sırasıyla alt alta olması gerekiyor. E, H E S kodunun altında sınav çağrı belgesi olması gerekmekte. Sınav çağrı belgelerini Personel Temin Merkezi'nin resmi internet sitesi üzerinden e, indirebilirsiniz. E, sınav çağrı belgesinin altında nüfus cüzdanının aslı ve fotokopisi olması gerekiyor. Beşinci sırada durum bildirir tek hekim raporu gerekiyor. E, bu raporu aile sağlığı merkezlerinden ve özel sağlık e, merkezlerinden alabilirsiniz. E, altıncı sırada muvaffakat yazısı var. E, muvaffakat yazısının bir örneğini videonun açıklama kısmındaki linke ekledim. Oradan indirerek üzerinde doldurmalar yapabilirsiniz. E, eklemiş olduğum e, muvaffakat yazısında örnektir yazısı çıkarılmış durumda. Direkt olarak indirip doldurma yapmanız için uygun. E, yedinci sırada adli sicil kaydı var. E-Devlet üzerinden almanız gerekiyor adli sicil kaydını da. E, sekizinci sırada şehit ve gazi yakınları için e, şehit ve gazi durumlarını bildirir olan belge getirmeleri gerekiyor. Dokuzuncu sırada askerliğini yapanların getirmek zorunda olduğu terhis belgesi var. Bütün bu saymış olduğumuz belgelerin hem asıllarını hem de fotokopilerini getiriyorsunuz mülakatlara gelirken. Bu saymış olduğumuz belgeleri evrak kontrolünde gösterdikten sonra e, asılları sizde kalacak, fotokopilerini ise e, Milli Savunma Üniversitesi alacak. Size bahsetmiş olduğum muvaffakat yazı örneği de bu arkadaşlar. E, videonun açıklama kısmında bulunan yazı örneğinde mavi olarak örnektir yazısı bulunmamakta. Direkt olarak indirebilmeniz için hazırladım ben. E, bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.